Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kamera depolama alanı dolu sorunu nasıl çözülür ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle telefonunuzda birçok fotoğraf veya video çektiğiniz için genellikle hafıza dolduğu için bu tip bir sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Bu sorunu çözebilmek için arkadaşlar iki seçeneğiniz var. Biri telefonun hafızasında yani kamerada çektiğiniz videoların kayıt olduğu ya da fotoğrafların kayıt olduğu bölümü boşaltmanız gerekiyor veya bu anlatacağım işlemi yapmanız gerekiyor. Şimdi ne yapacaksınız? Tek tek anlatayım sizlere. Hemen kamerayı açıyorsunuz bu şekilde. Kamerayı açtıktan sonra bakın yukarıda sağ tarafta 3 tane çizgi var. Buraya gelip tıklıyorsunuz. Bu şekilde bir seçenek açılıyor arkadaşlar. Bu seçenek açıldığında hemen sol tarafta ayarlar menüsü var. Üzerine gelip tıklıyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran açılıyor. Şimdi bu ekran açıldığında arkadaşlar hemen aşağıya doğru iniyorsunuz. Bakın aşağıya doğru indiğimizde hemen altta SD karta kaydet diye bir seçenek çıkıyor karşımıza. Buraya geldiğinizde arkadaşlar buna üzerine tıklayıp aktif hale getirin. Eğer telefonunuzda iki tane SD kart varsa arkadaşlar bundan bir tanesini seçiyorsunuz. Bundan sonra misal bunu aktif hale getirdiğimizde artık çektiğimiz videolar veya fotoğraflar otomatikman buraya kayıt olduğu için depolama alanın ekstra bir depolama alanı geldiği için artık videolar veya fotoğraflar buraya kayıt olacak. Bu tip bir sorunla da karşılaşmamış olacaksınız. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar daha önce çektiğiniz gereksiz dosyaları, fotoğrafları silerek de depolama alanını açabilirsiniz. Yani telefon hafızası ile ilgili bir sorun. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.